Sibel Can'la Bostancı konseri öncesi birlikteyiz. 8 aydır hazırlıklarını sürdürdüğü yeni albümünün son aşamalarına gelmiş. Özellikle Halil Sezai ile Galata adlı şarkıya yaptığı düete dikkat çekiyor.
Halil Sezai ile bir düet yaptık. Gerçekten çok özel bir şarkı oldu.
Hı hı.
Zannediyorum ilk çıkış şarkımız olacak. Şu anda onu yani hemen ortaya çıkıyor zaten bazı şarkılar.
Evet.
Hepsi çok özel ama Halil de bambaşka bir ruh, yani gerçekten çok özel biri. Şarkımız Galata.
Galata. İstanbul'u anlatan bir şarkı.
Evet, harika harika, çok keyif alarak söyledik birlikte. Onunla aynı anda stüdyoda olmak da çok özeldi.
Derdi nedir bu sonbaharın? Neden soldurur gülleri? Nereden bulur bu insanlar ben mutsuzken gülünecek şeyleri?
Saçlarında renk değişikliğine gitmiş, Türk kahvesi benzetmesinde bulunuyor.
Evet, Türk kahvesi.
Türk kahvesi içmesini de severiz. <laughs> Rengi.
Evet, işte Türk, en güzel kahve Türk kahvesi. Şu anda bunu yeni albüm için hazırladık. Bu saçı sevgili Mehmet'le beraber, kuaförümle. Türk kahvesi koyduk adını da. Biliyorsunuz benim saçlarım hep ünlüdür böyle, mutlaka bir isim bulunur.
Evet.
Bayanlar çok yakından takip ettiği için şimdi artık herkes kuaförüne gidecek, bir Türk kahvesi diyecek.
Süper.
Kahve gelecek ama saçımı istiyorum desinler, tamam.
Bostancı'da Sibel Can için sahne zamanı. Canlı performansıyla kulakların pasını siliyor ünlü sanatçı.
İstanbul'da verdiği konseri öncesi siyah tülle tamamladığı yeşil sahne kostümüyle kameraların karşısına çıkan Sibel Can'ın kulisindeyiz. Ünlü assolistin dilinde yakında çıkaracağı yeni albümü var.
Çok kısa bir süre sonra inşallah yepyeni albümle huzurlarınızda olacağım. Yaklaşık 8 aydır üzerinde çalıştığımız bir albüm. Çok değerli müzisyen arkadaşlarım var, sanatçı arkadaşlarım var. Onların eserleri var. Halil Sezai ile bir düet yaptık. Gerçekten çok özel bir şarkı oldu.
Birçok ünlü söz yazarı ve bestecinin yanı sıra bir de sürpriz bir şarkıdan bahsediyordu Sibel Hanım.
Yine sevgili Fettah'ın şarkısı var. Berk Hanım var. Başka yani bir sürü, bir de sürpriz bir şarkı var. Son anda albümümüze giren sürpriz bir şarkı var. O da çok heyecanlandırdı beni. Sevgili şimdi Sezen Aksu yeni bir şarkı hazırlıyor.
Onu okuyacağım. Öyle hani
Albüm bomba bomba.
Bomba gibi bir albüm geliyor yani yakında.
harika harika harika. Evet, hayırlısıyla.
Peki.
Sibel Can'ın değiştirdiği saç rengini siz de fark ettiniz mi? Bakın bu renge meğer ne deniyormuş.
Saçlarda bir değişiklik görüyorum.
Evet, Türk kahvesi.
Aynen. Türk kahvesi.
Türk kahvesi içmesini de severiz. <laughs> Rengini.
Evet, işte Türk, en güzel kahve Türk kahvesi. Şu anda bunu yeni albüm için hazırladık. Bu saçı sevgili Mehmet'le beraber, kuaförümle. Türk kahvesi koyduk adını da. Biliyorsunuz benim saçlarım hep ünlüdür böyle, mutlaka bir isim bulunur.
Evet.
Bayanlar çok yakından takip ettiği için şimdi artık herkes kuaförüne gidecek, bir Türk kahvesi diyecek.
Süper.
Kahve gelecek ama hayır saçımı istiyorum desinler, tamam mı?
Tabii bu arada konserden
Türk kahvesi unutmayın.
Ve geçiyoruz Sibel Can'ın konserine. Ünlü asolist sahneye herkesi selamlayarak ve öpücük göndererek çıkıyordu.